Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Assassin's Creed 2'de suikastçı kontratlarını yapmaya karar verdim. İki tane, toplamda 3 tane var. İsterseniz ilkiyle başlayalım. Bize yakın olan neresi mesela? Biz neredeyiz? Buradayız. Şu tarafa doğru ilk suikastçı kontratıma gitmek istiyorum. Zaten bölüm bölüm çıkacağız arkadaşlar suikastçı kontratlarımızı. Yani Assassin'lerde suikastçı kontratı tabii ki de var arkadaşlar. Birilerini öldürüyorsunuz. Onlar da size para veriyor galiba. Böyle bir şeydi. Şimdi bakalım bu suikastçı, ilk suikastçı kontratımızda ne diyecek bakalım. Belki diğer haritalarda da vardır, bilmiyoruz. Bundan yan görevi arkadaşlar. Yani siz izleyin. Like atıp, bu arada arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla Assassin's Creed videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Haydi o zaman ilk suikastçı kontratımıza gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Şuradan atlayalım. Ben gideyim sizinle sohbet edeyim. Bu arada arkadaşlar kanalımızda iyi bir gelişmeler var arkadaşlar. Öyle işte yani arkadaşlar. Belki bu seri daha fazla istiyorsanız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam diyoruz. İlk suikastçı kontratımızı yapabiliriz. Haydi o zaman ilk kontratımızı alıyoruz. Ne diyormuş bakalım, okuyalım beraber. Pazarda bir gün Floransa'da tedarik zincirine karşı bir komplo tespit edildi. San Marco, San Peter pazarındaki tüccarı öldürerek bunu sonlandır. Lorenzo. Tüccarı yerini tespit et. Tüccarı öldüreceğiz. Amacımız o arkadaşlar. Tüccarı öldürme. Ben o görevi açıklamayı yazarım arkadaşlar. Yani siz izleyin. Allah öleceğim diye ya hazırım gitti bir tane ya. Arkadaşlar onu ben yayın dışı yaparım. Video dışı yaparım arkadaşlar onu da. Siz anlamayın. Siz izleyin yani. Haydi bakalım şu suikastçı kontratımızı yapalım. Neredeymiş? Şuradan atlayabilirsem. Yo, bir tane daha hızlı gidecek diye tırstım.
Bir tane zırh gitti arkadaşlar. Ona üzülmeyelim de. Şu yan görevi bir yapabilirsek. Okudum size yan görevi zaten. Siz oradan bir çıkarma yaparsınız. Bak yine öleceğiz. Allah. İlla can bas. Bakın yarısı doldu canım. Çünkü öldüğümden dolayı. İnşallah bu suikast bir şey de gerektirmez. Gidiyoruz şu an görev arkadaşlar. Gidiyoruz şu an. Ama yeşilli olanı. Şu bölgeye doğru gidelim. Neyse yukarıdan gidelim. Yüzü yukarıda çünkü bir suikast girişim yapacağız kesin. Tüccarı öldür diyor ama bunda. İşte tüccarı nasıl öldüreceğim? İşte o sıkıntı. Tüccar nasıl öldür? Yakınlaştık galiba yeşile. Her oyunda zaten suikastçı kontratı vardı. Black Flag'de de vardı. Allah. Pardon. Pardon. Çekil ablam. Kontrat bakalım kaç dakika sürecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık düşmesem olur mu? Çok uzak lan burası. Aha geldim galiba. Giriyorum. Sen beni gördün. Sus. Tam girdim yeşile. Pardon, siz burayı göremiyorsunuz. Aşağı artık inebiliriz. İnsem şimdi aşağıda kesin düşerim demiştim. Düşmedim.
Damn street performers, freaks, all of them.
Başardım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başardım. Tüccarımız.
Not what you were after. I understand.
Lan niye kartal görüşüyle kaldı? Gördüğünüz gibi tüccarımız buydu. Görevi başardık gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, ikinci kontratta görüşmek üzere arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. İlk kontratımız bu kadar o zaman. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Assassin's Creed 2'nin ikinci suikastçı kontratını yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım etkileşim. Şimdi ikinci kontratı en son birinci kontratı yapmıştım arkadaşlar. Onun videosu gelecektir arkadaşlar kanala. Şimdi ikinciyi yapacağız. Günahkar okçular. Birkaç paz okçusu dün gece Plazo Destilogore'de saldırdı. Onları San Constantine nehrin kıyısına kadar takip ettim. Öldür onları Lorenzo. Lorenzo ne kadar da saçmalıyorsun. 3 okçuyu nasıl öldüreyim?
Let you, man! You won't escape them! Get down! He's here! Say your prayers, criminal! I found him!
Okçular da inşallah kolaydır bak. 3 tane okçu öldür diyor resmen. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şu okçulardan bak yine zırh gidecek. Arkadaşlar bu arada o zırhı da tamir ettim.
I've distilled an elixir of lead and pomegranate.
3 okçu birden öldüreceğiz o zaman. Anladığım kadarıyla. İlk okçu yukarıda. Haydi bakalım. İlkini başarabileceğiz mi? Haydi bakalım. İlk okçu şuradaydı. Nerede? Lan burada değil miymiş?
Hey, Nico, why would you act like this?
Another trader? There's...
İlk okçu öldü. Haydi bakalım. İlk okçuyu geberttim.
Come, don't be shy. I only... You should feel better now, but take care.
Arkadaşlar sizi hiç heyecanlanmadan ben bir şeye girdim. Benim öldürdüğümü zannediyorlar bunlar. Koş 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 koş. Koş, koş, koş. Benim öldürdüğümü zannedecek bunlar. İkinci okçu bakın. Şurada bir yerde.
Üçüncü okçu nerede? Üçüncü okçu da tam şurada gibi. Bunu da tamamladık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şurada tellerle de bir para verim arkadaşlar. Aranmam azalsın. Ondan sonra da videoyu vedalaşalım.
Evil haunts our great city.
Evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. O zaman bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.